Evet bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, kaldığımız yerden Ghost of Tsushima'ya devam. Jin Sakai ile birlikte biliyorsunuz Yarikawa adında bir bölgeye geldik. Bu Yarikawa'da okçuların hani ve buradaki halkın başından geçen olayları gördük. Şimdi Taka ile konuşmamız lazım. Yani Yuna'nın kardeşi, demirci kardeşimiz Taka ile konuşmamız lazım. Takalara tukal atacağım şimdi. Nerede acaba Taka? Taka, Takara. Tamam, şuradan Taka ile konuşalım hemen. Ama ondan önce şuradaki zırh
酒井様、お戻りで。
yapma. Ha, zırh mı kılıç? Kılıç ustası bir abim var. Erzak lazım bana. Eğer erzak toplarsam kılıcımı geliştirebilirim.
助かった。
Başka o değil. Okey. Tamam, devam. Haydi bakalım.
タカ、お主のおかげで槍川も戦えるかもしれん。礼を言うぞ。
ありがたいお言葉。蒙古が騒がしくなってきましたね。
我らが手向けをなぶったからな。復讐に燃えておろう。
Biz öyle yiğitleriz ki
攻めてきますかね。
今夜ではない。だが我らを寝かせず、明 日疲れたところに仕掛けるはず。
kılıcımız kınından çıktığında bir toplum ayaklanması ve boyun eğmemesi gerektiğini anlar.
今のうちに休め。
O şekilde harekete geçerdir. Bu cümlelerin aslında özeti. Yarikawa'nın hayaleti. Haydi bakalım. Şimdi bu bölge savaşmaktan korkan, Moğol istilası altında ağam biz ne yapacağımızı bilemeyiz diyen bir millet, bir toplum.
ああ、そうだ。氏政 様の館 で姉さんが 話したいって。
Onlara yardım edeceğiz.
よし、心得た。
İç kalenin tepesinde Yuna ile buluş. Bu oyunda gök gürledi mi affedersiniz boktan şeyler olacak demektir. Büyük ihtimal birazdan boktan bir şey olacak. Büyük ihtimal büyük bir kaosun içerisine gireceğiz birazdan.
酒井殿。
Selamünaleyküm. Yuna. İç kalenin tepesi. Bir şey diyeceğim. Gama o kadar şey ki dur bakayım. Buradan değil. Şuradan. Ha. Bir an ortam çok karanlık geldi, göremedim. Yuna. Bacı burada mısın? Haydi bakalım. <clears throat>
起きておったか。
Kapıda savaş vardır beyim. Ne uyuması?
百姓だけで侍が負けた相手に勝てる？
すぐにわかる。
あんたも酔った方がいいね。
Su olmadığı kesin. Portakal suyu da içiyor olamazlar. Bana bak, refleksleri zayıflatmasın.
ケンジのやつ、その日 はわらじ一足で過ごしたんだ。
Oha, 1 değil 2 değil 3. 4'ü gömü. 4, 5, abo.
ひどい味だ。
母親のお気に入り。浴びるように飲んで。
Anana yarıyormuş ki içiyormuş.
酒が切れる と怒ってね。
Sana pek yaramadı be güzelim be.
わめくんだ。私の茶はどこだって。
それは苦労したな。
タカが6つの時腕を折られてさ。
İçtikleri Japon birası mı? Ya hala.
あの子を連れて
Japon birası neymiş ya?
足がちぎれるくらい走った。しばらくしてから知ったけど、のたれ死んだって。
姉として立派な行いだ。
Ben ailemi koruyamadım.
時として逃げることが何よりも勝る手立て。
Yarın savaşta vallahi şey yapacağız. Abi bir durun da bir vurayım. Vurun da vurayım la. Olacak ya, böyle olacağız ha. Katana niye adama girmiyor?
ジェン、大変だ。
急ぐぞ。
Aha bak işte al. Mevzu var değil mi? Aha. Abi çok içtik gece ya.
何があろうと逃 げたりしないよ。
Bacı çok içtik çok. Lan oğlum. Lan.
酒井様、姉さん、蒙古が。
Biz 5 tanesiyle devrilmeyiz, rahat ol.
行くぞ。どこにおる。
表門です。このままでは。
止めなきゃね。
あのお方、クロード様だ。クロード様、お助けを。
タカ、戦えぬ者を集め館に入れ。
みんな、館 に逃げ込むんだ。
Kadınları ve çocukları kaleye götürün.
急げ。
Abo fena istila var lan anam.
まで迫ってる。敵だ。
Kapıdan uzaklaşın, kapıdan uzaklaşın.
門が破られる。
一所懸命だ。町に入った猛虎は一人として生かしておくな。
Bırakın gelsinler.
敵を通すな。
見かけよ。
Ay!
守れ、クロード様に続け。
Sasuke mi? Sasuke'ye de korum lan, getir. Evelallah Naruto'cuyuz, getir. Sasuke'ye de korum. Topraklarınızı ele geçirmelerine izin vermeyin. Savaşın! Savaşın! Yavaş. Ay!
Ay. Al bakayım patla oğlum. Yettim yiğidim, yettim. Toprağınızı koruyun.
いえ、他の門にも来てる。
Allah.
槍川の戦士よ、ここを守り抜け。ユナ、続け。
Ulan havaya mavaya vurdum. Allah. Kapatın lan kapıyı. Kapatın kapıyı.
押し戻せ。
Hücum hücum. Ya Allah bismillah.
押し戻せ。
Allah Allah derdi genç samuray. Anam bizimkine de vurduk. Bir şey olmaz, kendine gelirsin. Boom. Ya Allah. Ay. Allah. Gel ulan köpek. Gel.
援軍、橋に向かってる。
蒙古を町に入れるな。騎兵、追い払うのだ。
Bu da indi, temiz. Nefes aldırmayın, nefes aldırmayın. Yattebayo muydu neydi lan? Naruto'da öyle diyorlardı. Dattebayo muydu bir şeydi. Onlardan işte. Ananıza mızrak ki lan, dur. Gel lan buraya. Yavaş, yemezler. Yer mi lan Anadolu samurayı? Akıllı ol. Hop. Haydi.
Boşa sallarsan ölürsün aslan. Acını dindireyim köpek. Eşşoğlu eşek, Battal Gazi sanki. Kırarım kemiğini bak. Vurun lan, vurun. Vurun oğlum, şuna vurun, vur. Alın araya, al onu araya, al onu, o şerefsiz al araya, al. Al onu araya, işte bu. Toprak dediğim böyle savunulur lan. Öyle it gibi kaçarsınız işte.
蒙古が引いてく。
これしきの戦いで引くとは魂胆は何だ。
Daha bir şey etmediydik ya. Daha durun, yeni başladıydık. Daha dokundurmadım bile.
いや、できる限り敵を遠ざけ 館に逃げろ。
Ulan onlar da dokundurmadı galiba daha.
俺は投石 機を破壊する。
Hayda tuttuk. Fena geliyorlar.
私も行くよ。
ならん、タカを見ていろ。
Maskede öyle bir burun var ki dersin Gargamel. Anam. Ya biz sizin mekanınıza böyle alev topları atsak hoşunuza gider mi kardeşim?
ま ず は敵陣を投石機を壊さねば。
Ne gerek var böyle alev toplarına falan ya? Bir dakika, şimdi sessiz sessiz kuşatma araçları bozmak gerek. Sessiz sessiz mi ilerleyeceğiz acaba? Vallahi sesli sessiz ben dalıyorum hocam. Ben çok sesli yapacağım bunlara, dur. Geber koca olan. Ojolar kojolar. Anam yanıyor. Ay! Oğlum yakmayın, yakmayın, yakmayın. Dojo. Gojo muydu ya? Lan Gojo diye bir şey vardı. Bunlarda küfür Gojo muydu acaba? Ne bileyim, Almanca'da Scheiße vardır ya mesela. Bunlarda ne acaba ya? Bunlarda ne acaba? Çok merak ediyorum. Gojo eğil demek. Herhalde. Anana kunasai falan desem herhalde ana bacı mı karıştırmış oluruz? Ne oluruz ki? Ne bileyim, bilmediğim değil. Lan! Döverim bak. Gururunuzu kırarım sizin. Aslan parçası. O mızrağı sana sokarım. Ay! Hoppala! Soktum ya Allah'ım, sen çıkarma.
As, niye atladın aşağıya? Ya Mumpeş Pampa. Yumpeş Pampa, evet. Mumpeş Pampa. Hop bak şimdi bak. Bak şimdi bak bak. Bak şimdi hop. Yanma yanma yanma. Boom. Bak buradayım. Samuraylık eskiden şerefli adamların işiydi. Artık şerefsizce gebertiyoruz. Aa ben kalkan mod şeyindeymişim lan. Kalkan duruşundaymışım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Yukarı çıkmam lazım acil. Bunlar ne ev bırakır ne bark bırakır. Eski Yarikawa harabeleri. Go go go.
火をつけねばな。
Ay. Hadi bak. Yavaş lan. Ay. Moca moca. Gel. Atma şunu artık. Yanıyor zaten sıcak. Yemezler lan. Ay. Ay. Hop. Ay. Ba. Gel. Abdi gel Abdi. Ne oldu lan? Ne oldu? Beklemediğin yerden geldi galiba soru. Gel. Hop. Aferin lan, güzel attın. Al. Yanıyoruz lan. Aa nereye gitti lan zehirim? Güzel.
Şimdi bunu yok edeceğiz. Bunları yok edeceğiz ki kapıları zorlamasınlar.
まず一つ。
Neyle yok ettin lan? Ne yaptın? Dua etti galiba. Allah Allah, o yok edişi biz göreydik ya.
壁が 抜かれた。
İçeri giriyorlar. Allah'ım istila ediyorlar.
まだ手立ては残っておる。町に戻るにも難儀しそうだ。
Ay! Ölmeyeyim lan. Oğlum tepene düşecektim senin ya. Toprak almak öyle kolay mı lan? Yavaş lan. Yüz verdik tepemize çıkıyorsun hayvan. Ay! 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 Allah! At. At lan oku. At oku at. At oku. Atacaksın lan o oku köpek. At. At. At köpek seni. Okuna mı güveniyorsun köpek? Mızrağına mı güveniyorsun köpek? He? 697'ye 1'iz lan şu anda. Yeter lan artık. Boom. Hop yemezler. Şunu sen al bakayım. Yapışkanlı bizimki. Güzel. Bizimki daha kaliteli. Japon işçiliği oğlum. Zeki adam işçiliği bizimki. Sizin gibi boş adam işçiliği mi? Hop. Yavaş lan. Hop. Ay. Eğilme vatandaş. Düşmanın önünde başın öne eğilmesin. Yarikawa Kalesi'ne geri dön. Haydi. Sen ne yapıyorsun lan burada? Zaten ortalık aydınlık oğlum. Sen de meşaleyle geziyorsun ortalıkta. Aptal ya.
Ay!
あれは百個町のテムゲ。
Girerim böğrüne.
館 の そばにおるぞ。
Bırak lan kadını şerefsiz. Öldü mü lan kadın? O kadın öldü mü oğlum? Senin var ya dalağını keserim. Ecelinizim ulan, ecelinizim. Ay! Köpekler. O ne lan? Oğlum o ne oğlum? Adam... Lan silahı ne ara buldunuz? Barut marut silaha geçmiş bunlar. Ulan Japon olan biziz. Biz niye bulmadık bunu? Bu silah bizde niye yok abi? Hani zeki adamdık? Hani Japonduk? Hayda bizsiz parti var. Abo.
テムゲ、かかってこい。
Yiğit sen çık lan meydana.
現れ、
Köpek.
己の首で恩賞をいただく。
Önce seni sonra da tasmanı tutan hotunu geberteceğim. Gel. Düelloya hazır mıyız?
我が名は酒井仁。この島を荒らす夷狄に天誅を与える者。
己の血で畑を潤せ。
General Temüge. Ay! Masa başı!
黙れテムゲ。己が得るのは六文銭だ。
知れ事を
Pes et Temüge, yazık olur sana.
すぐに対馬を去れば情けをかけてやる。
槍川を焼き尽かす。
Yarikawa'nın bebeleri. Gösterdi yiğitliklerini lan size karşı. Defolup gideceksiniz buradan. Emüge temüge bilmem ben. Ne yapıyorsun lan? Salak mısın oğlum sen? Ulan seni general yapanım ben, Allah belasını versin.
大 勢を切り刻んだと誇っておったな。それもここまでだ。
Pazardan mı topladılar oğlum seni? Öyle gel abi sen general lazım. Sen general olma dediler lan. Sen bayağı salak çıktın ya. <laughs> Aa küfür mü etti lan? Bir şey dedi o. Bir şey dedi. Oğlum ne diyorlar? Çevirmiyor bunu. Küfür etmesin. Oy! Oy! Liderleri katletmek hayalet duruşuna geçirir. O ne lan?
よく見ておけ。引け。
Köpekler!
墓場だ。
Soysuzlar! Kalleşler!
槍川の衆よ、一人として猛虎を生きて返すな。一人も逃すな。
Bir tane Moğol'u koymayın! Yok edin! Allah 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 Allah.
逃してないぞ。情け無用。
Ne oluyor lan? Korkup kaçıyorsunuz. Ah! Ay!
おのおの方、門まで押し通れ。
Kaçıyorlar! Ay! Allah'ım neler neler yapıyoruz ya!
返すのだ。
Yemin ediyorum bu oyun yılın oyunu olmaya aday ya. Kaçmayın! Lan tam, tam gücü açtım. Ulan neler neler oldu be.
姉さん、
町は守った。次は志村殿に加勢し対馬を守ろう。
私らは侍じゃない。
誰が猛虎を退けた。あの兵器に立ち向かったのは、槍川を守ったのは誰だ。
俺たちだ。
あんたたち黙って、もうこの好きにさせる気かい。
Yarikawa halkı! Uyan artık!
たとえ侍でなくとも、お主らは戦える。我らで夷敵を打ち払い、故郷を救おう。お主らも立ち上がれ。
Os. Haydi! Efendiler, yarın özgürlüğümüzü ilan edeceğiz. Yarikawa'nın hayaleti tamamlandı. Mükemmeldi. Mükemmel.